Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu kanalın ilk videosu olacak. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani kanalımızın ilk videosu olacak bu. Yani kanala güzel Minecraft içerikleri üretmeye başlayacağım. Kız kız. Oha arkadaşlar, araba uçuyor. Arkadaşlar kanala çok güzel Minecraft içerikleri üretmeye başlayacağız bu Haziran ayı. Bu videodan sonra muhtemelen bayağı bir süre video çek atmam YouTube'a. Çünkü bu ilk videom. Adı da ilk videom olacak zaten. Yani arkadaşlar ilk videom hayırlı olsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi eski hesabım çalındı. Ban yedi. Ondan ben de telefon sıfırladım. Yeni bir hesap açtım. Çünkü Go- YouTube'a, Google'a falan hiçbir yere girilmiyordu. Virüs bulaşmıştı. Hesap ondan ban yedi. Ben gittim yeni YouTube hesabı açtım. Bunda kısılacağım. Fazla üzüldüm mü? Biraz üzüldüm. elli aboneydik çünkü. Sizinle beraber olmuştuk hepsini. Eski abonelerim de vardı. Mesela Hasan diye birisi vardı. Abi link istiyordu ama linkini veremedim. Abi elli abonede canlı yayında hepsinin linkini verecektim. Canlı yayını açtım. Canlı yayın telif yedi. Ondan arkadaşlar orada linkini verememiştim. Telefon sıfırladığım için bütün linkler de gitti. Nereden aldığımı da unuttum. Olur. Ve arkadaşlar ilk videom bu kadar olsun. Hadi bay bay.
Ne?